Merhabalar, e, ismim Canan Coşkun. E, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nda çalışıyorum. E, kısa adıyla T S K B. E, çok e, bilinen bir ba- e, banka değil, e, bireylere hizmet vermiyoruz. Aslında İş Bankası'nın bir e, iştirakiyiz fakat mevduat bankası olmadığımız için, e, bireysel kredilerimiz veya e, otomobil kredilerimiz olmadığı için çokça televizyonlarda reklam veren bir e, firma değiliz, bir şirket değiliz. E, fakat e, hikayemizde herkesce bilinmesini çok arzu ettiğimiz, çünkü iletişimciler hep e, bilinmek üzerine, duyulmak üzerine çalışırlar. Arzu ettiğimiz bir hikayemiz var. E, o yüzden benim bugün anlatacağım marka hikayesinde de sürdürülebilirlik ve cinsiyet eşitliği başrolde olacak. Ee, önce sürdürülebilirliği bir açıklamak istiyorum. Biz bankacılar mesleki deformasyon e, istatistikler vermeyi çok severiz ama ben çok fazla istatistik vermek istemiyorum bugün. Çünkü ekip arkadaşım beni uyardı. Canan Hanım onları çıkaralım dedi. Memnuniyetle dedim. Ee, biz sürdürülebilirliği banka olarak e, çevresel ve sosyal komponentleriyle düşünüyoruz. Yani sadece ekonomik sürdürülebilirlik değil, çevresel ve sosyal olarak da sürdürülebilir olmaktan bahsediyoruz. Ve burada da işin çevresel tarafında iklim değişikliği gerçeği var. İklim değişikliği konusunda istatistik vermeyeceğim dediğim gibi endişe çok yüksek, ilerleme oldukça yavaş ve e, şir-, e, devletlerin karneleri oldukça da zayıf. Yani o tarafa doğru çoğalan bir e, ülkeler endeksi var. E, peki bu ortamda ne yapabiliriz? Bireyler olarak bir şeyler yapıyoruz. Her yerde işte suyu iyi kullanın, elektriği az kullanın, elektrikli araçlara geçin vesaire gibi bir takım şeyler pompalanıyor ama iş dünyası dünyayı bu hale getirdi, sanayi dünyayı bu hale getirdi ve yine sanayi çözmek zorunda. Yine devletler çözmek zorunda ve bunun da bir yatırım karşılığı var. İklim hedeflerine ulaşılması için altı nokta üç trilyon dolarlık bir altyapı yatırımından bahsediliyor ve maalesef Yeşil İklim Fonu, şu an global bir fon, bunun ancak üç yüzde biri seviyesinde. Kadın meselesine gelelim. Ee, bir taraftan da son yıllarda pek çok alanda kadının güçlenmesi diye bir ses duyuyoruz. Evet, kadının güçlenmesi gerekiyor. Bütün dünyada güçlenmesi gerekiyor. Çünkü nüfusun yüzde ellisini oluşturan kadın çok uzun zamandır hiçbir yerde yok. Temsili en düşük seviyede. Türkiye'de gidecek çok yolumuz var. İnanın dünyanın çeşitli ülkelerinde de, çok gelişmiş ülkelerinde bile farklı alt kırılımlarda gidilecek çok yol var. Kadın kampanyaları deli gibi arttı.
Özellikle kadın çalışanların artmasını hedefliyoruz. Çünkü kadın çalışmaya başladığında etrafında bir dönüşüm yaratıyor. Tasarruf artıyor, hane halkı daha mutlu, eğitim düzeyi artıyor. Şirketlerde kadın çalışanlar devreye girdiğinde ve yönetimde daha eşit bir temsil olduğunda artık görüyoruz ki karar kalitesi artıyor. Kadın doğası gereği networking yapmayı daha hızlı becerebilen bir varlık. Diğer taraftan çevresel ve sosyal konularda çok daha duyarlı. Bunları da yönetim kademelerine kattığınızda şirketlerin daha sürdürülebilir olduğunu görüyoruz. Biz e, T S K B'de sürdürülebilirliği ve cinsiyet eşitliğini iş modeline entegre etmiş bir bankacılık yapıyoruz. Bilinmesini istediğimiz aslında değerimiz de bu. E, bu nasıl oluyor? Biz sosyal sorumluluk projelerimizle değil, bizzat yaptığımız bankacılıkla bu alanda çok ciddi sorumluluk alıyoruz, çok büyük sözler veriyoruz ve bu sözleri tutuyoruz, raporluyoruz ve bütün dünyanın önünde de paylaşıyoruz. Tabii entegre eden, yani bu iki e, kavramı da iş modeline entegre eden bir bankanın iletişimcisi olarak da ben de entegre iletişimci oluyorum. Ünvanımı belki de böyle revize etmek lazım. T S K B üç alanda çalışıyor. Kurumsal bankacılık yapıyor, yatırım bankacılığı yapıyor ve yine iş dünyasına belli alanlarda danışmanlık veriyor. Biz mevduat bankası olmadığımız için parayı da uluslararası fonlardan buluyoruz. Yani dışarıdan borçlanmak çok zor, hele böyle bir konjonktürde daha da zor. T S K B tamamen dış fonlara bağımlı bir bankacılık modeli kurmuş durumda ve bu alanda da çok güçlü. Ee, bizi Türkiye'deki diğer bankalardan ve dünyadaki aslında çoğu bankadan ayıran en önemli özelliğimiz de kredi portföyümüzün iklim dostu olması. Yani neredeyse dörtte üçü kredilerimizin rüzgar santralleri, çevre tesisleri, atık dönüşüm tesisleri, enerji verimliliği, kaynak verimliliği gibi alanlara kanalize olmuş durumda. Bu oran dünyada da çok büyük bir başarıyı simgeliyor ve biz gururla bunu her yerde paylaşmak istiyoruz. Tabii bununla yetinmeyelim. Biz sadece rüzgar santralleri finanse etmiyoruz. Aynı zamanda bir tekstil şirketini de finanse edebiliyoruz. Ve o zaman da diyoruz ki eğer senin çevresel risklerin bizim kredilerimize uygunsa, çevreyi kirletmiyorsan sana kredi sağlayabiliriz. Bunun için de bir modelimiz var. Pek çok soru başlığında onların e, floraya, faunaya verdiği veya atıklarını yönetim şekillerine kadar, çıkardıkları toz ve gürültüye kadar pek çok eksende e, çeşitli ölçümler, değerlendirmeler yapıp bir karne çıkartıyoruz ve o karne notuna göre kredimizi verebiliyoruz.
Ve bu yaptığımız şeyleri de ölçümlediğimiz için aslında sosyal etkimizi çok iyi bilebiliyoruz. Şu an T S K B, belki başta söylemeyi unuttum, üç yüz altmış kişilik bir banka. Bizim Türkiye'nin her iline yayılmış yaygın bir şube ağımız yok. Sadece İstanbul'da, Fındıklı'da, e, belki bilenler bilir, böyle uzunca geniş bir binamız var. Orada bankacılık yapıyoruz. Bir tane Ankara'da küçük bir iletişim ofisimiz var. Onun dışında İstanbul merkezli üç yüz altmış kişilik bir bankacılıktan bahsediyorum. Ve biz şu an yaptığımız bu kredi yatırımlarıyla her yıl iki milyon nüfuslu bir kentin tüm karbon ayak izini aslında, e, offset edebiliyoruz. Bu neden önemli? Basit bir matematikle, ben de mühendislik kökenli bir iletişimciyim çünkü. Basit bir matematikle bizim gibi, bizim ölçeğimizde kırk tane banka olsa Türkiye sıfır karbon hedefine iki bin elliden daha önce ulaşır. Çok zor bir hedef değil. Çok büyük bankalar var Türkiye'de. Çok büyük şirketler var. Çok büyük yabancı ortaklı şirketler var. Onların hepsinin bizim gibi yüzde yüz çevresel dönüşümü gerçekleştirdiğini düşünürsek bence biz karbon konusundaki gücümüzü yan ülkelere bile ihraç edebiliriz. Kadın konusuna gelirsek, bankacılık sektöründe kadın çalışan sayıları genelde yüksektir. T S K B'de ayrışan nokta ise bizim yönetici kadın çalışanlarımızın yüzde elli iki seviyesinde olması. Bu önemli bir oran. E, fakat bu bir yanıyla da şöyle çok gurur, hani evet çok ama övündüğümüz bir şey değil. Biz kredileriyle fark yaratan bir banka olduğumuz için yine asıl kredi verdiğimiz şirketlerde kadın dostu bir dönüşüm sağlamak zorundayız. Yani bir yenilenebilir enerji şirketinde kaç tane kadın çalışıyor ya da evet tekstil şirketinde belki çok kadın çalışıyor ama ağır sanayi, demir çelikte kaç tane kadın çalışıyor? Bu şirketlere de kadın dostu dönüşümü sokabilirsek diye finansman modelimizde böyle bir e, ekleme de yaptık ve artık e, şirketleri kadın karnesini, aynı çevre karnesi olduğu gibi kadın karnesini de çıkartıyoruz. Kadın dostu karnesi iyi olan ya da gelişme sözü veren taahhütte bulunan şirketlere uygun faizli kredi sağlayabiliyoruz. Bunlar e, sürdürülebilir kalkınma hedefleri. Hepiniz belki de aşinasınız. E, önemli bir rehber. E, ilk önce belki de başlangıç noktası olarak buraya almak lazım bir dönüşüm istiyorsanız kendi <clears throat> çok pardon, kendi şirketlerinizde. Biz T S K B olarak bugün bu on yedi hedefin on dördüne doğrudan katkı sağlıyoruz. E, bunu söyleyebiliyoruz çünkü ölçebiliyoruz. E, ölçmek önemli. Gerçekten artık iş dünyası için bir atasözü haline geldi bu. Ölçemezsen yönetemezsin. Buna gönülden inanıyoruz. Ve bunları yapabildiğimiz için de uluslararası fonlardan borçlanmamızı kesintisiz şekilde sağlayabiliyoruz. E, Türkiye'nin ilk yeşil tahvilini ihraç edebiliyoruz gibi. En başta bir şey söyledim. Biz bunu iş modeli olarak yapıyoruz. Sosyal sorumluluk tarafıyla yapmıyoruz ama aslında sosyal sorumluluk projelerimiz de var tabii ki. Burada da Ee, on beş yıl önce başlayan çok yapılandırılmış bir proje sürecimiz var. Ben daha gençtim o sıralar, hatta doğum iznindeydim. E, G M M beni aradı, dedi ki Canan, güzel bir projeye başlıyoruz. Senin de hani altı aylık iznin dolmadı ama arada bir toplantılara katılabilir misin? Bunun dışında kalmanı istemiyorum. Ve ben hani o günden bugüne gerçekten koşarak işe gidip geliyorum. <clears throat> Şöyle bir brief aldık. Dedik ki biz kendimiz bu süreci oluşturduk. Başarılı bir şekilde de gidiyor ama sadece bu yetmez. İş dünyasında etki alanımızda da bu farkındalığı yaratalım. Bu dönüşüm için biz ne yapabiliriz? Fakat yaptığımız kampanyalarda ya da projelerde sosyal sorumluluk bütçemizin tamamını e, projeye aktaralım. Reklama değil. Diğeri de ne yaparsak yapalım greenwashing yapmayalım. Her şey bizim yaptığımız, ortaya koyduğumuz iş modelinden originate etsin. <clears throat> Çok kolay değildi çünkü o dönem çok fazla e, bunu yapan Türk bankası ya da Türk şirketi yoktu. Genelde globallere baktık ve e, arka arkaya e, hayata geçirdiğimiz projelerle üç sene içinde Financial Times tarafından Avrupa'nın Sürdürülebilir Bankası seçildik. Fındıklı'daki üç yüz altmış kişilik pek de kimsenin bilmediği Kalkınma ve Yatırım Bankası olarak. Bu müthiş bir motivasyondu. Ee, sonrasında diğer ödüller de geldi. Ve e, hani yaptığımız projelerden biraz örnekler ver, vermek isterim sizlere. Belki ilham verir. Dedim ya, ölçmezseniz yönetemezsiniz. İlk yaptığımız iş ölçmekti ve azaltmaktı. Ee, ama sonra gördük ki biz etkinliklerimizin de karbon ayak izini silebiliriz. Müşterilerimizin de bireysel ayak izini silebiliriz. Çalışanlarımızın da öyle. Ve hem kredi portföyümüzle hem de diğer tüm etkinliklerimizle sıfır karbon olmanın yollarını aradık ve olduk. Ee, bir faaliyet yapıyorsanız tabii ki karbon emisyonu olmak durumunda. Fakat e, Türkiye'de çok e, henüz yapılandırılmadı ama gönüllü karbon piyasalarından karbon sertifikası alarak, aslında karbon kredisi alarak e, sıfır karbon olabilirsiniz. Biz bu yöntemle sıfır karbon projemizi yaklaşık dört beş yıl bütün müşterilerimizi de işin içine katarak devam ettirdik ve hala da o günden bugüne e, belli etkinliklerimizin karbon ayak izini silmeye devam ediyoruz ve bankada hala kendi e, karbonunu silmeye devam ediyor. E, ölçtüğümüz ve yönetebildiğimiz için de bütün yatırımcılarımızla bunu şeffaf olarak paylaşmak e, istedik tabii ki. Önce sürdürülebilirlik raporlarıyla başladık. Sonrasında e, entegre rapora döndük. Bu çok önemli bir şeydi bizim için çünkü yatırımcılar ne yaptığımızı tam olarak ancak bu raporlardan anlayabiliyorlardı ve biz de aslında uluslararası fonlardan şeffaf olarak e, ayak izimizi paylaştığımız için e, faydalanabiliyorduk. Ve o dönem gerçekten böyle yeşil av-, avcılar olduk sanki, işte yeşil gözlüğümüzü taktık, tamam greenwashing yap-, yapmayacağız ama yaptıklarımızı da nasıl farklı yaparız'a gittik. Bu arada e, yaptığımız önemli bir şey şu oldu.
E, sadece işte bu bilgi bizde kalmasın, çok fazla yerden çünkü beslendik. E, Çevreciyiz nokta com diye bir portal kuralım, bütün bilgiyi buraya da koyalım ve iş dünyasında başka konularda, e, bu konularda proje geliştirmek isteyen profesyoneller buradan bir şeyler alarak yollarına devam etsinler. E, o proje gerçekten keyifli oldu. Sosyal medyada da aktif, e, belki göz atmak isteyebilirsiniz. Sonra banka kadın dostu bankacılığa evrildiğinde, tabii ki çevre hep devam eden bir e, konsantrasyon alanı bizim için. E, kadın dostu e, bankacılığı da üzerine eklediğinde diyeyim, işimiz çok daha kolay oldu. Çünkü çevre konusunda ne yaptıysak aynısını kadın konusunda da yapabilirdik artık. Çünkü orada yap-, yapılmışı vardı, sonuçlar başarılıydı ve benzer bir dönüşümdü. Ve o noktada da önce ne yapabildiğimize baktık, mevcutta ne yaptığımıza baktık. Belli projelerimiz vardı. Çok da kaynağımız yoktu tabii ki. Biz kuruşu kuruşuna her şeyi aslında kalkınmaya aktaran bir bankayız. O yüzden reklam bütçelerimiz, iletişim bütçelerimiz diğer projelerimize göre hep daha limitliydi ama bu limitler biraz daha yaratıcı yapabiliyor insanı. Biz elimizdeki kaynaklara baktık. Ee, otuz yıldır İstanbul Müzik Festivali'ni destekliyoruz. Biz İ K S V'nin de kurucu üyesiyiz. Konserlerde hep işte yurt dışından sanatçılar geliyor, Türk izleyicisiyle buluşuyor, biz de onlara sponsor oluyoruz vesaire. Dedik ki İ K S V'ye, ya biz yüzde yüz yerli bir bankayız ve Türkiye'nin kalkınması için çalışıyoruz. Artık sadece Türk kadın müzisyenleri destek, desteklemek istiyoruz desek, bu nasıl sound ediyor, bunu becerebilir miyiz? Müthiş bir sinerjiyle karşılandı ve biz üç ay içinde bütün Türkiye'deki müzik okullarına bir çağrı açtık. Dedik ki işte belli bir seviyenin üstünde C V'lerinizi gönderin, videolarınızı gönderin, bir eğitim fonu oluşturduk. Ee, müzik eğitimi pahalı bir eğitim bu arada gerçekten. Ve öğrencilerden e, başvurular gelmeye başladı. İlk yılında e, on dört kız öğrenciyi, müzik öğrencisini İdil Biret'le festival sahnesinde ağırladık, burs verdik. İkinci yıl Ayla Erduran, bunların ikisi de dönemin ilk harika çocukları, yine festival sahnesindeydiler. Ee, ve yaklaşık otuz kişiyi bugüne kadar, iki yıldır zaten ve bu uzun soluklu bir proje devam edeceğini e, kuvvetle muhtemel öngörüyoruz. Ee, devam ettik. Orada gördüğümüz şey şu oldu. Ya fırsat eşitliği de, sürdürülebilirlik de e, bu dünya için gerçekten anlamlı bir şey yapmak istiyorsanız çok ciddi olarak konsantre olabileceğiniz bir alan. Ve artık işte biz on beş yıl önce bir şeyleri yapmaya başladığımızda pek bir örnek yoktu ama artık etrafımızda o kadar çok örnek var ki e, benzer bir şekilde eşit adımları da kurduğumuzda, eşit adımlar nokta com diye de ayrı bir portalimiz var. Çevreciyiz'de olduğu gibi kadın istihdamı konusundaki know-how'umuzu oraya aktarmaya çalıştık. Benim aslında çok da uzatmadan, olabilseydi güzel slaytlarım vardı, söyleyebileceğim şey şu.
Ee, Johan e, iki bin ellide hangi kurum e, ayakta kalacak diye sordu. Bu çok önemli bir soru. E, bunun sadece finansal bir karşılığı yok. T S K B yetmiş yıllık bir banka. iki bin ellide yüzüncü yılını kutlayacak. E, o gün belki ben böyle bir sahnede olmayacağım ama başka bir arkadaşım bu sahnede çevre ve kadın değil de belki o dönemin en yeni nesil konusu neyse o konuya nasıl çare bulduklarını anlatıyor olacak. Ve ben de eğer buralarda olursam büyük bir keyifle onları dinliyor olacağım. Sürdürülebilir bir iş modeliniz varsa, sorumlu bir iletişim yapıyorsanız yarattığınız değer de kalıcı olur diyerek sözlerime son vermek istiyorum.